Bizi gördüler, öcü görmüş gibi kenardan kenardan. Senin annen yabancı diye benim çocuğumu dışladıkları zaman dedim Türk'üm. Ha dedi böyle. Ülkemi bana kötülüyor adam. Kendine görev edinmiş. Sonra Koreli kıza dedi ki hayır siz değil dedi. Yabancı arkadaşım. Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trajikore'nin yeni bir bölümüyle birlikteyiz. Ama bu videoya başlamadan önce söylemek istediğim birkaç şey var. Ee, bugünkü videomuz birazcık derin bir konu. Ee, kimsenin çok hoşuna gitmeyen bir konu. O yüzden ben sadece burada kendi deneyimlerimi aktardığımı, kendi başıma gelen olayları aktardığımı söylemek istiyorum. Çünkü Kore'de yaşayan başka bir Türk'ün başına gelmemiş olabilir. Ama bu diğer insanların başına gelmeyecek anlamına gelmiyor. Daha önceki işte beni takip edenler taciz edildim videomda e, bahsettiğim konulardan dolayı Kore'de yaşamış olan bazı Türk arkadaşlarımız rahatsız olmuş. E, şey olarak algılıyor. Türkiye'de daha fazla bu olaylar. Türkiye'de daha çok var. Yani ben, benim Kore'de hiç başıma gelmedi, yalan söylüyor tarzında e, birkaç tane paylaşım vesaire filan yaptılar. Ama sizin başınıza gelmemiş olması diğer insanların başına gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Bunun baştan uyarısını yapayım. Bu Trajikore serisi Kore böyledir, Kore şöyledir diye değil, benim görüşlerim, benim başıma gelen olaylar ve benim deneyimlerimden oluşan bir e, hikaye serisi, serisi, hikaye anlatım serisidir. Bu yüzden sizin başınıza gelmemiş olayları sanki dünya üzerinde hiç olmayacakmış gibi düşünmemenizi ve videoyu sonuna kadar izleyip sadece objektif olarak bakmanızı rica ediyorum. Bugün size son bir ay içinde yaşadığım Kore'deki ırkçılık olaylarını paylaşmak istiyorum. Çünkü son zamanlarda özellikle koronanın yükselmesiyle birlikte Kore'de inanılmaz bir şekilde ırkçılık var. Ve bu giderek artıyor, giderek şiddetleniyor ve ne yapacağımız konusunda inanın zerre fikrimiz yok. O yüzden hepimiz çok zorlanıyoruz bu konuda. Ee, tabii ki bu yine videonun başında bahsettiğim gibi herkesin başına gelmeyebilir. Yani işinize gücünüze kendi e, özel aracınızla gidip geliyorsanız veya işte bulunduğunuz çevrede yabancılar çok fazlaysa ve insanlar bu duruma alışmışsa, yabancıları normal karşılıyorlarsa veya açık görüşlü insanlarsa bunlar sizin başınıza gelmeyebilir. Herkesin başına gelmek zorunda değil. Ama benim başıma şöyle beş altı tane olay geldi ve onları sizinle paylaşmak istiyorum ki buraya geldiğinizde eğer böyle bir olay yaşarsanız bunu yalnız olmadığınızı bilin diye anlatıyorum. Yani yalnız değilsiniz. Birçok insanın başına gelebiliyor.
Öncelikle ırkçılık konusuna değinmek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz günümüzün en büyük problemlerinden birisi de ırkların başka bir ırktan daha üstün olduğunu düşünerek karşısındaki farklı insanı, yani farklı bir ırktan, farklı bir milletten gelmiş insanı aşağılamaya çalışma durumudur ve bu gerçekten çok korkunç bir şey. Bir insanın dış görünüşü yüzünden, kendi seçemediği bir milliyet yüzünden, bir ırk yüzünden bu kadar aşağılamaya çalışmak saçmalıktır. Çünkü ben, yani benim şahsi fikrim, insanlar Türk olduğu için, Amerikan olduğu için, atıyorum Koreli olduğu için kendi ırkıyla gurur duymamalı. Çünkü bunu biz kendimiz seçmiyoruz. Doğmadan önce hiç kimse bize ırkını seçiyor musun, sen işte Türk mü olmak istiyorsun, Koreli mi olmak istiyorsun diye sormuyor. Bu yüzden bununla değil, ülkenizin başarılarıyla, yapabildiği şeylerle, atıyorum olimpiyattaki başarısıyla gurur duyun veya sizin kendi yapabildiğiniz şeylerle gurur duyun. Yani bir ırkla gurur duymak birazcık garip ve saçma bir durum bence. Tabii ki herkes ülkesini sevmekte, milliyetçi olmakta özgür ama bu milliyetçiliğiniz başkalarının aşağılamakla olmaz. Yani milliyetçilik bu değil zaten. Bu yüzden hani bu ırkçılık olayı dünyanın her yerinde var. Özellikle Güney Kore, Türkiye, Amerika, bu Fransa'da dahil bu olayların başında geliyor ve buna Almanya'yı da ekleyebiliriz. Neyse, bunları ben hani özellikle bütün Almanlar, bütün Koreliler, bütün şunlar bunlar böyledir demek istemiyorum. Çünkü içlerinde gerçekten bu durumu umursamayan, umurunda olmayan birçok insan var. Ee, gelelim Kore'deki ırkçılık son zamanlarda nasıl ve benim başıma neler geldi. Arkadaşlar her ülkenin çok zeki, çok akıllı, çok ileri görüşlü ve çok objektif insanı olduğu gibi bir şey bilmeyen, bildiğini zanneden cahil kesimi de mevcut. Bu Güney Kore'de de böyle. Ee, Güney Kore'de son zamanlarda koronanın sadece yabancılar tarafından ülkeye getirildiği ve sadece yabancılar tarafından yayıldığına dair bir söylenti var ama bunun kanıtları yok. Yani gördüğüm kadarıyla, benim gözlemlediğim kadarıyla Koreliler daha fazla yayıyor virüsü aslında. Kurallara uymayarak, efendime söyleyeyim mesela karantina e, diyorlar. Ondan sonra karantinada kalıyorlar ama o evin içinde işine gidip gelen aile üyeleri de var ve karantinada diyor, onlar da onlarla birlikte karantinada kalmıyor mesela. Evde virüslü mü değil mi belli olmayan insanın yanına gelip gidip sürekli dışarı çıkabiliyor. Ama yabancılar beni sınır dışı ederler mi, başıma bir bela gelir mi tarzında Kore'nin kuralcı bir ülke olduğunu bildiği için daha korkarak, daha gerçekten kurallara uyarak yaşamaya çalışıyor. Tabii bütün yabancılar için söyleyemem. Taşkınlık çıkaranlar da çok fazla. Ama Kore'de böyle bir söylenti yayıldıktan sonra, yani koronayı yabancılar getiriyormuş söylentisi yayıldıktan sonra yabancılara karşı bakış açısı inanılmaz bir şekilde değişti bu ülkede. Yani çok Tuhaf davranmaya başladı insanlar yabancılara karşı. Eskiden güler yüzle karşılandığımız yerlerde şimdi tuhaf tuhaf karşılanıyor. Sanki veremliymişiz gibi yanımızdan filan kaçıyorlar. Hatta e, size şu olaydan bahsetmek istiyorum. Geçen Bilge, ben, Mina, e, üçümüz Kids Cafe'ye gittik birlikte. E, ben Mina'yı götürecektim. Bilge'nin de o gün işi yoktu. Biz de gelir misin, bize eşlik eder misin dedim. En azından hani binayı birbirimize paslarız. Birimiz başında dururken birimiz çay kahve içer. Sonra öbürümüz döndürürüz diye öyle karar verdik ve gittik. Sonra iki kadın, üç ya da dört tane çocuklu bir grup geldi oraya bizden sonra. Mesela orada top havuzları var, bir şeyler var filan. Mina, ben, Bilge gidiyoruz. Hani Mina içine giriyor, oynuyor. Biz de kenarda duruyoruz. Hani ebeveyn olarak izliyoruz. Ondan sonra Mina nereye giderse kadınlar çocuklarını torlayıp toplayıp hadi gel gidelim başka yerde oynayalım biz de götürüyorlar çocukları. Bu bir oldu, iki oldu. Ben baştan dedim ki sıkılıyorlar mı acaba, şey yapıyorlar mı filan. Orada böyle kum havuzu gibi bir havuz vardı. Onun başın işte giriş kapısı var böyle. Çocuklar içeride oynuyorlar. Bir kenarında ben oturuyorum, bir kenarında Bilge. Aramızda da böyle kocaman bir boşluk var. İnsanlar gelip geçebiliyor. Ondan sonra çocukları bir görseniz bizi gördüler, öcü görmüş gibi kenardan kenardan böyle saklana saklana. Ondan sonra hani birinden korkarsınız ya, böyle tipi falan korkunçtur insanın ve size tedirginlik yapar ve siz o insanın yanına yaklaşamazsınız. Bu şey için bile geçer. Hani aslan var karşınızda. Her an size saldırabilir ya ve siz de çekine çekine yavaş yavaş yanından geçmeye çalışırsınız. Çocuklar o şekilde hareket ediyor. O anda şey dedim, böyle birazcık şey geldi. Hani bazı Koreliler yabancı görünce çekiniyor, utanıyor falan ya. Hani ben de öyle zannettim ve o anda Bilge'ye dedim ki hay dedim çocuklar utandı herhalde dedim. Gel sen benim yanıma otur, onlar kenardan geçsinler. Neyse geldi Bilge yanıma oturdu. Anne, o çocukların anneleri geldiler, bizim orada olduğumuzu görünce hadi çocuklar hadi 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 diye çocukları oradan çıkardılar. Sonra Mina orada bir tane böyle su oyunu gibi bir şey var. İşte çocuklar ön, üzerlerine önlük giyiyorlar. Suyun içinde balıklar falan var. Balık tutmaca falan oynuyorlar bir masanın içinde. Oraya gitmek istedi Mina. Çok seviyor çünkü su oyunlarını. Onlar da oradaydı. Dedim girsin yani, ne var? Sonuçta biz o e, Kids Cafe'nin içine girerken aşı belgemizi gösteriyoruz. İşte Q R kodu var sizin H E S kodlarınız gibi. Q R kodumuzu okutup giriyoruz. Sonuçta sizin verdiğiniz paranın aynısını biz de veriyoruz ve belki daha fazla veriyoruz. Neyse biz oraya gittik. Kadınlar bize ters ters bakıyor böyle. Yandan yandan ters ters bakıyor filan. Ben o zaman anladım. Yani yabancı olduğumuz için ve çocuğumun da yabancı olduğu için, annesi daha doğrusu yabancı olduğu için çocuklarını benim çocuğumun yanına koymak istemiyorlar.
Birlikte oynasınlar istemiyorlar. Çocuğumun yanında sanki biz veremliymişiz gibi kendi çocuklarını kaçırıyorlar sürekli. Ve bu çocukları bu insanlar bu şekilde yetiştiriyor. Yabancılar kötüdür. Yabancılar ö, kaka tarzında yetiştiriyorlar ve bu insanlar büyüyünce en büyük ırkçılığı bunlar yapacak. Ya benim çocuğum niye senin aptal bir e, beyin yapının yetiştirdiği çocuğun ileride yapabileceği ırkçılıklarla karşılaşsın? Aynı şeyi ben de yapabilirim. Ben Türk'üm mesela. Ben de Korelileri aşağılayabilirim. Yapıyor muyum bunu? Yapmıyorum. Bu kadar saçma bir durumdu ki o kadar zoruma gitti. O kadar zoruma gitti ki orada. Yani böyle hani çok kötü hissediyorsunuz, tamam mı? Hani normalde takmazsınız. Üf, salak, üf, aman boş ver der geçersiniz ama bu olay size yapılmasıyla sizin çocuğunuza yapılması arasında çok büyük fark var ve bu beni çok korkutuyor. İleride Mina ilkokula başladığında, liseye başladığında böyle e, geri kalmış zihniyetteki insanların yetiştirdiği çocuklar senin annen yabancı diye benim çocuğumu dışladıkları zaman benim çocuğumda bir özgüven eksikliği veya bir dışlanmışlık hissi olduğu zaman bu beni çok üzer. Yani bu Kore'nin çok büyük bir sorunu ve bence Koreli insanların hepsi bu ırkçılık konusunda eğitimden geçirilmeli. Hepsi eğitim almalı bu konuda. Bizim evde de var mesela böyle bir olay. Şey dedim bir gün eşime, Itaewon'da Türk yemekleri falan var. Yani normalde biz Bilge ile işte iki haftada bir, üç haftada bir aklımızda düştükçe, canımız çektikçe Itaewon'a gidiyoruz yemek yemeye, karnımızı doyurmaya. Eşime dedim ki ya dedim hafta sonu gidelim mi? Çünkü benim eşim uzun zamandır kaymak yemek istiyor ve Itaewon'da artık kaymak satıyorlar. O yüzden dedim ki ya hafta sonu Mina'yı da alıp gidelim mi? Kayınvalidem dedi ki orada yabancılar var, virüs kaparsınız. Ben böyle kaldım. Evinde de yabancı var senin, ben de yabancıyım. Yani niye bu bu tavır kime ve niye yani? Neye tavır gösteriyorsun? E sen de virüs kapıyorsun. Koreli virüs kapmıyor mu? Koreli virüsü yaymıyor mu yani? Bilmiyorum, insanların bu tarz davranışları beni gerçekten çok sinir ediyor ve çok bu ülkenin başına ne gelirse gelsin zaten yabancılar yüzünden gelmiş gibi e, gösteriyorlar. Yabancılar yüzünden oldu. Yabancılar. E, bu ay başıma gelen bir başka ırkçılık da bir taksiciyle aramızda olan bir muhabbetti. Başıma kızlarla buluşmaya gidiyorum ama çok geç kaldığım için taksi çağırmak durumunda kaldım. O yüzden de e, şeyde Kakao taksi var. Aynı Uber gibi düşünebilirsiniz. Öyle taksiyi çağırdım, geldi. Ondan sonra yabancı olduğumu görünce adam benimle konuşmaya başladı. Böyle sevimli sevimli konuşuyor böyle. Tatlı tatlı işte kibar kibar davranıyor filan. Ondan sonra işte dedi kaç yaşındasın, işte evli misin, kaç senedir Kore'de yaşıyorsun, Korecen ne kadar güzelmiş filan diye böyle sohbet ediyor. Ben de hani çok uzatmamak amaçlı sohbeti kısa kısa cevaplar veriyorum. Sonra dedi ki nerelisin dedi. Ben de dedim Türk'üm. Ha dedi böyle. Adamın suratı düştü. Ha dedi.
Ondan sonra ben de cevap vermedim ondan sonra. Şey demeye başladı. Siz hepiniz Müslümansınız değil mi dedi. Ben de dedim ki bütün Türkler Müslüman değil. Müslümanlar yoğunlukta ama dedim olmayanlar da var. Sen Müslüman mısın dedi. Dedim evet. Neden dedi başörtüsü takmıyorsun? Sen ne biçim dinini şey yapıyorsun dedi. Ne biçim din yaşıyorsun sen? Dedim ki ne alaka? Ondan sonra adam böyle şey dedi. Sizin cumhurbaşkanınız da şöyle böyle bilmem ne filan demeye başladı. Ben de dedim ki her ülkenin iyi yönü kötü yönü var. Hani uzatmak istemiyorum yani. Koreli'nin biriyle ben neden siyaset konuşayım ki? Yani ben seninle ne diye siyaset konuşabilirim ki? Ülkemi bana kötülüyor adam. Sizin ülkeniz şöyle kötü. İşte sizin ülkenizde bir sürü Arap var. Şöyle var, böyle var. Yani ben de en son dedim ki beyefendi dedim arabayı durdurur musunuz dedim. Ondan sonra parası neyse dedim direkt alın dedim. Durdurun bu arabayı burada. O kadar sinirlendim ki adam benim ülkem üzerinden bana ırkçılık yapıyor yani. Sana ne benim ülkemden? Sen mi yaşayacaksın o ülkede? Orası benim ülkem. Ben senin ülkenin pisliklerine bir şey diyor muyum? Demiyorum. Ama diyebilirim yani. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Sana ne, sana ne? Amerikalı olsam beni daha mı çok sevecektin? El üstünde mi tutacaktın? Daha mı hızlı yetiştirecektin gideceğim yere? Veya ne bileyim Fransız olsaydım daha başka mı davranacaktın? Sırf Türk olduğum için mi benim ülkemi kötülemek senin görevinmiş gibi? Taksiye gelen her Türk'e aynı şeyi mi yapacaksın? Belki ben sesimi çıkarmadım ama başka biri olsa senin ağzını burnunu kırabilir mesela. Yine benim yaşadığım olaylar hani böyle ufak tefek olaylar. Böyle çok kavgaya dönmüş veya e, karşısındaki insana şiddete dönmüş davranışlar değil. Bazen TikTok'ta falan videolara denk geliyorum. Metroda e, siyahi insanlara defolun gidin, iğrençsiniz, berbatsınız diyen Koreliler. Ondan sonra sırf Müslüman olduğu için adamın arabasının önüne arkasına pankartlar asıp no İslam, İslam istemiyoruz, defol git kendi ülkene vesaire tarzında böyle adamın bir tanesi kendine görev edinmiş. Bir tane YouTuber var, sayfasını bulamıyorum. Bulsam ekleyeceğim. Kendine görev edinmiş arkadaşlar, Koreli. Yolda gördüğü bütün yabancılara hakarete kadar ediyor, ırkçılık yapıyor, saldırıya kadar gidiyor ve bunu YouTube videosu çekip YouTube'da paylaşıyor. Kendine görev edinmiş yani adam. Bütün yabancıları tek tek bulup hepsine saldırmayı kendine görev edinmiş. Böyle şizofren insanlar dolu. Yani bunu bizim ülkemizde birisi yapsa, gördüğü her Asyalıya aynı davranışı yapsa bu sefer işte Asyalılara ırkçılık yapılıyor diye ağlıyorlar. Yani sen ülkendeki yabancılara vizesiyle oturan, Senin ülkenin aldığı insanlara, yani biz buraya şeyle gelmedik, yalvarmadık yani Kore hükümetine. Ne olur bizi ülkene al filan diye gelmedik. Normal vize başvurusu yaptık. Kabul etmeselerdi o zaman bu kadar yabancının vize başvurusunu. Güney Kore'de o kadar çok yabancı var ki o zaman almayacaksın. O zaman vize şartlarını zorlaştıracaksın. Madem senin halkın bu kadar çok insanlara düşmanlık yapıyor. Metroya bindim mesela. Metroya bindiğimizde metro çok kalabalık ve ben en köşeye oturmuyorum. Kapı çıkışında hani tek koltuk olur ya. Oraya oturdum. Sonra geri kalan koltuklar burada. Benim yan, ya metro dolu. Herkes ayakta. Bir tane boş yer var benim yanımda ve kimse oraya oturmuyor, biliyor musunuz? Neden? Çünkü yabancıyım ve onlara virüs bulaştırabilirim diye. Bu yüzden hiç kimse ayakta gidiyorlar. Yine de oraya oturmuyorlar. Özellikle bunu yaşlılar çok yapıyor. Yaşlılar eskiden de yapıyordu. Şimdi gençler de yapmaya başladı. Yani <laughs> ne? Ne? Kafeler deseniz, kafeler yine öyle. Şimdi burada e, kafelerde en az iki aşınızı yaptırmış olmanız gerekiyor. Kafeye gidip oturup bir şeyler içebilmek için. Tek başınızsa, tek başınıza gittiyseniz eğer aşı şeyini sormuyorlar. Ama birden fazla kişiyle gittiyseniz aşı belgenizi veya telefonunuzda kayıt olan, kayıtlı olan bir sistem var. Application yapmışlar. Oraya aşı belgelerinizi yüklüyorsunuz ve her Q R kodu okuttuğunuzda orada aşıyı yaptırdı diye bir ses çıkıyor, yani anons çıkıyor. Benim de telefon numaram eşimin adına olduğu için ben o sisteme kayıt yapamadığımdan yanımda kağıt taşıyorum. Aşılarımı yaptırdığıma dair. Onu gösteriyorum hani soran olursa. Bunu göstermiş olmamıza rağmen bir kafede bunu göstermiş olmamıza rağmen bir tane e, Koreli arkadaşımla gitmiştim. Hani iki kişi olduğumuz için aşı belgesini sordu. Gösterdim. Ondan sonra işte kızla oturuyoruz, sohbet ediyoruz filan. Ondan sonra garson tekrardan geldi yanımıza. Dedi ki aşı belgenizi görebilir miyim? Sonra arkadaşım dedi ki ama dedi biz kapıda gösterdik. Sonra Koreli kıza dedi ki hayır siz değil dedi. Yabancı arkadaşınız dedi. Ondan sonra arkadaşım acayip sinirlendi. Dedi ne alaka dedi. Hani niye dedi o tekrardan göstermek zorunda. Meğerse e, orada teyzeler grubu vardı. Benim yabancı olduğumu görünce aşılı olup olmadığımı merak etmişler. Çok rahatsız olmuşlar. Virüs kapar diye çok korkmuşlar. O yüzden aşı belgemin tekrardan sorulmasını rica etmişler. Bu yüzden de bana aşı belgemi ikinci kez gösterttirdiler yani. Ee, çok dışlanmış bir his. Yani şey gibi davranıyorlar. Biz kuduz köpekmişiz gibi davranıyorlar. İnsan böyle diyor ki yani benim burada ne işim var ya filan diyor bazen. Hani şey geliyor, böyle olaylar olunca böyle oturup ağlayasınız geliyor. Çünkü kendi ülkenizde yaşasanız kimse bunu size yapmayacak. Ama burada kendi işinizde gücünüzdesiniz ve arkadaşınızla oturmuş çay içiyorsunuz, kahve içiyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Yani ne zararınız olabilir başka bir insana ama Bilmiyorum, hani kalkıp seni böyle rezil etmek için, seni böyle dışlanmışlığını hissettirmek için, sırf sen kötü hisset diye, sırf sen kendini kötü hisset, moralin bozulsun, kalk git o kafeden diye sana bunu yapıyorlar. Yani çok şey, bilmiyorum, çok fazla, yani o kadar fazla ki insan böyle kendini çok kötü hissediyor. Bilmiyorum, hayatınızda hiç ırkçılık yaşadınız mı? Sırf bir millete, bir milletten geldiğiniz için dışlandınız mı? Hiç bilmiyorum ama bunu özellikle böyle hiçbir şey yapmazken, normal hayatınızdayken bu kadar tavırlı bir şekilde davranış insanı gerçekten çok üzüyor. Evet arkadaşlar, bir de son olarak size bahsetmek istediğim bir konu daha var. Bunu belki görmüşsünüzdür, belki görmemişsinizdir bilmiyorum ama bir ara, sos, bir ara sosyal medya üzerinde Koreliler ve Türkler birbirine girmişti. Bunun sebebi de bir tane şaka programında Türklerin işte Maraş dondurmasında hani böyle yelek giyerler, fes takarlar, böyle şaka falan yaparlar ya, bunun tiplemesini bir şaka programında yapıyorlar. Ama öyle bir yapıyorlar ki adama Hintli kıyafeti gibi, sünnet çocuğu kıyafeti gibi bir kıyafet giydiriyorlar. Korece aksanını sanki bir Hintli konuşuyormuş gibi şey yapıp bu Türktür diyorlar. Hani Türk böyledir diyorlar ve yüzde doksan bu kesimin, hani bu şeyi izleyenlerin birçoğusu bütün Türkleri biz bu şekildeyiz olarak e, lanse ediyor.
뭐야 이거 저거? 토끼 아이스크림요. 뭐야? 잡아야지. 못 잡겠지? 어림없지? 잡기 힘들 거야. 여기 위에서 이거 점프 뛰어서 잡아야지. 그럼 나도 점프 뛰지.
Sonra bir tane arkadaş işte artık isyan etti. Dedi hani bu böyle değil. Türklerden özür dilemeniz gerekir. Bizim kültürümüzü çok yanlış gösteriyorsunuz. Şaka programı dahi olsa böyle olmaması gerekir. Bunu görünce birçok Türk yazmaya başladı altına. Bu sefer Koreliler Türklere hakaret etmeye başladı. Siz zaten ne biçim ülkesiniz? İşte beş tane, bir adamın beş tane karısı oluyor. İşte yok şöyle yok böyle, hani şey zannediyorlar hala Türkiye'yi. Kuma getiriliyor. Bir tane adam ve arkasında beş tane karısı bu şekilde geziyoruz filan diye düşünüyorlar. Bazıları deve şey, bir tane adam şey yazmıştı benim yorumumun altına. Sizin ülkenizde isterseniz beş tane karınız olsun, isterseniz deveyle gezin, umrumuzda bile değil filan diye yazmış. Cahillik bana birazcık fazla geldi ve cahille muhabbet etmenin bir faydası olmadığını gördüm. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu videodan bu kadardı. Eğer beni Kore'den takip eden takipçilerim varsa onlar başlarına gelen olayları yazabilirler altına.
Veya işte bu olay hakkındaki düşüncelerinizi ve bu böyle ırkçılık yaşadığımızda ne yapabileceğimize dair bir bilgisi olan, işte daha önce başına böyle şeyler gelmiş, yurt dışında seyahatte vesaire gelmiş olan arkadaşlar yorumlarda belirtebilirler. Bugünlük Trajikore videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Ha, bir de unutmadan şundan bahsetmek istiyorum. Trajikore'yi e, konseptini şu şekilde biraz genişletmek istiyorum. Sadece hani başıma gelen olayları değil, burada yaşadığım gözlemleri, işte ondan sonra burada olan Türkiye ile ilgili olan haberleri vesaire filan da göstermek istiyorum. Tabii ki bunu bir haber bülteni e, serisine çevirmeyeceğim. Kendi yorumlarımla, işte kendi anlatımımla size anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. En azından ön yargınız varsa veya ne bileyim işte burayı çok çok mükemmel zannediyorsanız bunu değiştirebilirsem veya sizi evet ha evet böyle çok seviyorum ama böyle yanları da varmış dedirtebiliyorsam, size daha objektif baktırabiliyorsam bu benim için e, mutluluk verici bir olay. Sonuçta burada yaşayıp deneyimleriniz sadece güzel taraflarını aktarmak yerine iyiyi kötüyü, ondan sonra ne bileyim akı ve karayı göstermemiz lazım diye düşünüyorum. Çünkü ya bir ülkenin sadece mükemmel olmasına imkan yok. Tamam mı? Hani yani ben Kore'ye gelmeden önce çünkü YouTuber'ları falan izliyordum. Yani ben Kore'ye geldikten sonra dedim ki ne alaka? O videolarla benim geldiğim ülke farklı bir ülke mi diye düşündüm. Çünkü alakası yoktu. Sadece eğlencesini, sadece güzelini göstermek yerine birazcık da bu burada başınıza kötü bir olay geliyorsa, buranın bir kuralı varsa, buranın insanların kötü huyları varsa, davranışları farklıysa bunları da göstermemiz gerekiyor. Çünkü buraya hayallerle gelip daha sonra hayal kırıklığıyla dönen birçok insan var. Ve ben de buraya geldiğim zaman hayal kırıklığı yaşayan insanlardan biriyim. Hiç beklediğim gibi çıkmayan bir ülke oldu. Bu yüzden de bu serinin amacını bu şekilde hafif olarak değiştirmek istiyorum. Ama genel olarak yine de benim anılarım, hikayelerim ve yaşadığım olaylar üzerinden gidecek. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.